Merhaba arkadaşlar, OyunGezerTR'de bir video daha beraberiz. Bu video tanıtım videom ve benim ilk videom ve heyecanlıyım. Aksaklıklarım olabilecek. İlerideki videolarda görüşmeyi isterim. Bu video kısa olmasını istemiyorum ve uzatmaya genellikle çalışacağım. İşte ne desem, benim en sevdiğim oyunlarım Goley, I Q gibi iki oyun yani. Böyle oyunları seviyorum. Minecraft, işte Minecraft'ta sorun var. Onu açamıyorum. Onu açarsam sizinle Minecraft'ta da bir tane video çekmeye çalışacağım. Single player. Yani tek başına single player. Ben Minecraft'ta eskiden oynadım. Sonra bıraktığım için Minecraft bir daha açılmadı bende. Bir kez Minecraft açıldı. O da arkadaşım sağ olsun kapattı Minecraft'ta. Minecraft bir daha da açılmadı. Minecraft'ın beyaz bir ekran veriyor. Yani crash. Crash. Bu crash'ten nefret ediyorum da. Hiç kimse de crash vermesin. İşte bir dahaki videomuzda görüşmek üzere ve bu video kısa olduğu için bu videoyu burada kesiyorum. İyi günler diliyorum.